Merhabalar arkadaşlar. Şu an seçili hale getirdiğim sekizinci soru. Ee, bu soru çoğul türleri ve çoğul türlerin irabı ile ilgili bir soru. Kâne Yakutun el-Hameviyyu alimen min ulemâi tarihi boşluk fil alemil arabiyyi. Yakut el-Hamevi Arap dünyasındaki boşluğa getirilecek olan sıfat neyse o sıfatın anlamını da ilave edeceğiz tercümeye. Ee, şöyle olan tarih bilginlerinden birisidir anlamını taşıyan bir cümle. Ee, burada boşluğa getireceğimiz kelime öyle görünüyor ki şurada ulema kelimesinin sıfatı olacak. Peki ulema kelimesini e, sayı ve e, efendim e, i'rab bakımından değerlendirdiğimizde sayı bakımından cem, çoğul. E, şöyle seçili hale getireyim orayı. E, ulema kelimesi e, evvel emirde belirlilik belirsizliği bakımından belirli. Niye? Çünkü tarih kelimesine e, mudaf olmuş. Ulema mudaf ve tarih mudafun ley. Marife bir isme mudaf olan isim marifelik kazanır. Dolayısıyla el ulema kelimesi et tariha mudaf olduğu için e, marife durumunda. E, o zaman ulemanın sıfatı konumunda e, olacak kelime de marife olmak durumunda olacak. Dolayısıyla şu meşhuriyi sileriz. Çünkü başta el takısı yok bunun. Geriye dört şık kaldı. E, peki e, belirlilik belirsizlik bakımından durumunu belirleyince C şıkkını eleme imkanımız oldu. Sayısı bakımından cem mi? Cem. Çoğul. O zaman onun sıfatı konumundaki şuraya getireceğimiz isim de cem olacak. Ee, B şıkkında cem olmayan, sayısı bakımından çoğul olmayan bir kelime var. Bunu da eledik. Bu da gitti. Ee, peki İrab bakımından durumuna bakalım. Ulema kelimesi minle mecrur. A şıkkında el meşhurin cem müzekker salim e, pozisyonda bir sıfat var. D şıkkında da denizde de aynı kelime var. O zaman Adana ya da Denizli'den birisinin doğru cevap olma ihtimali çok yüksek. E şıkkında el asliyin var. A'daki el meşhurine benziyor. Ee, burada devreye şunu sokacağız. Anlam bakımından el asliyin ulemanın sıfatı olur mu? Yakut el Hamevi Arap dünyasında e, asli, köklü, asıl tarih bilginlerinden birisidir e, anlamıyla e, şu A şıkkındaki el meşhurin seçeneğini doğru cevap kabul ettiğimizde ortaya çıkacak anlamı karşılaştıralım şimdi birbiriyle. Yakut el-Hamevi şöyle olsa kâne Yakutun el-Hameviyyu alimen min ulemâi tarihil meşhurîne fil alemil arabi olsa anlam şu olur. Yakut el-Hamevi Arap dünyasında tarih bilginlerinden, meşhur, ünlü tarih bilginlerinden birisidir. Peki e, bu anlam makul mü? Makul. Yani asli, e, asıl, temel gibi e, bir anlamdan daha kuşatıcı, daha e, kapsayıcı. Dolayısıyla E şıkkını eleriz. Doğru cevap A şıkkıdır.
Kâne Yakutun el Hameviyyu alimen min ulemâ tarihil meşhurine fil alemil arabi. El meşhurin mecrur mu? Mecrur. Cem müzekker salimin cer alameti ya'dır. Dolayısıyla ulemanın sıfatı olması hasebiyle ulemanın mecrur oluşuna hareketle ona tabi konumda olan el meşhurin de e, burayı uygun şekilde tamamladı. Doğru cevap Adana.